Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile beraberiz. Videonun konusu tabii Galatasaray gündemi. Beşiktaş'a kaybettik. Şimdi iki gün sonra Fenerbahçe maçı var. Onu konuşalım, değerlendirelim. Ben videoya başlarken e, siz de videoya like atarsanız çok sevinirim. Abone olmadan izleyen arkadaşlar da varsa abone olsunlar. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyorum. Zaten o karşılıklı konuşuyoruz orada, görüyorsunuzdur. Devam edelim. E, şimdi Beşiktaş'a karşı kaybettik. E, benim buradaki yorumlarıma sağ olun itibar eden bayağı bir arkadaş oldu. E, katılıyorlar. Çünkü görünen köyde kılavuz istemiyor. Maalesef bana göre e, Galatasaray teknik direktörü e, korkunç derecede yetersiz. Hamleleri yanlış, oyun okuyamıyor, çıkardığı on bir yanlış, oyuncuları oynattığı pozisyonlar yanlış. Her şey üst üste hatalar zinciri şeklinde gelince de zaten Fenerbahçe'ye mesela Bodrum maçı kendi neredeyse ikram ediyor. Her şey çok daha kolay bir hale geliyor. E bir de sen de üstüne böyle tuz biber ekince maalesef e, yolun sonu Galatasaray adına pek iyi görünmüyor. Şimdi sen gidip de Beşiktaş maçında E, Morata'yı on numara gibi oynatıp yüz dakika sahada tutarsan insanlar artık çıldırır. Kenara gelen Abdülkerim oyuncu değişikliğinden sonra ne alaka diye konuşur. Veya yaptığın mesela Torreira'yı oyundan çıkartırsan, orta sahayı komple boşaltırsan, Yunus'u çıkart, ötekini çıkart, Barış'ı çıkart, bilmem neyi çıkart, takımı çorba edersen on kişi kalmışsın rakibine gel beni paramparça et şeklinde bir kadroyla oyna ve taktikle oyna devam edersen onlar da sana bunu yapar. on kişi kalmışsın. Halen Morata sahada, halen Sara sahada. Orta sahada top kapacak bir tane adam yok. Topu ileriye taşıyacak bir tane adamın yok. on iki yıldır kırmızı kart görmemiş Frankowski sende kırmızı kart görüyor. Pele gibi oynayan Sara sana geliyor. P T T birinci lig topçusuna dönüşüyor. Takımın koşu kalitesi bana göre yerlerde. Bireysel çaba olmasa hiçbir şekilde üç puan alınabilecek bir futbol oynamıyoruz. Haftalardır Osimhen takımı taşıyor. Haftalardır defansta Davinson Sanchez tek başına insanüstü performans sergiliyor. E, hakemler de seni zaten paramparça etmek için neredeyse mücadele ediyor. E sen de buna tuz biber ekersen bu vaziyetinle işte sonuç bu olur. Ondan sonra Sayın Okan Buruk niye demiyormuşum? E ben Okan diyorum. Çünkü bana göre hak ettiği Okan. Sırf Beşiktaş maçında inadından bak, sırf inadından hani ben şimdi bunu değiştirirsem taraftar değiştirdi derler falan kompleksitten o Morata'yı yüz dakika sahada tuttu. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Senin hücuma çıkacak bir tane adamın yok. Ya kardeşim şu Lemina dediğin adam Premier Lig'in en fazla top kapan üçüncü oyuncusuydu sana gelene kadar. Ulan dünyanın bak en zor futbol liginin ilk üçündeki adamı sana getirdiler. Adamın haline bak ya.
Şu Fenerbahçe'yle oynadığımız sıfır sıfır biten maçta o Lemina olmasa bizi paramparça edeceklerdi. Ki şimdi Fenerbahçe Türkiye Kupası maçına da geleceğim iki gün sonra. Bak neler olacak anlatacağım. Anlattığımın da aynısı çıkacak. Eğer aynısı çıkmazsa bir daha ömrüm boyunca futbol konuşmam. Bak paramparça edecekler bizi. Sırf bunun yüzünden. Şimdi anlatayım size tek tek. Beşiktaş maçı ee, maç bir bir Allah'ın bir lütfu falan şeklinde bir bire geldi. Ulan bekliyorum ki bir birden sonra daha kontrollü olur. Hani bir puan da bizim lehimize bir şey kardeşim. Yani bir puan al gel. Kim ne diyecek sana yani? on kişi kalmışsın etmişsin. Adam resmen dedi ki yok ben istemiyorum. Beni gelin iki bir, üç bir sezon başı yaptığınız gibi ya da beşlik yapın. Ben bunu istiyorum diyor. Bağırıyor. Beni diyor beşlik yapın. Ben bundan diyor motive oluyorum. Yani anladığımız kadarıyla. Çıldırıyor adam sevinçten beş yiyince galiba. Yani böyle bir şey. Çünkü buna göre oynattı. Yani gelin beni dedi beşlik yapın. Allah'tan tarihin en kötü Beşiktaş ile oynuyoruz da Anadolu takımı gibi bir şey olmuşlar. Adamlar bizi beşlik yapamadı bu sefer. Hayatımda izlediğim en kötü Beşiktaş diyebilirim bak. Hayatımda izlediğim en kötü takım. Forvet yok, defans yok, orta saha yok, stoper yok, kanat yok. Hiçbir şey olmayan bir takım. Ma biz gel bizi yen diye yalvardığımız için bizi yendi. Yemin ederim başka bir şey değil. Senden puan sıralamasında otuz puan geride olan takım yalvardın da seni yendi. Bir kere yalvardık, onu söyleyelim. Şimdi gelelim Fenerbahçe maçına. Bak tekrar söylüyorum. Pele gibi gelen Saray'ı P T T Ligi topçusuna çevirdin. on iki senedir ömründe kart görmemiş adam senin yüzün oynattığın pozisyonlardan gereği kırmızı kart görüyor. Sana gelip elinde geliştirebildiğin bir tane adamı, geçen videoda saydım. yirmi tane adam saydım. Bunun eline gelen yirmi tane. Abi bir tanesinde mi ilerleme olmaz kardeşim? Bir tanesini mi geliştiremez? Ver bakayım o yirmi taneyi Fatih Terim'e zamanında ne oluyordu? Bak sayalım. Geldin Nelson'u bitirdin. Sağ kanada gelelim. Bak Jelert, yani bu adam buraya nasıl transfer edilebilir? Bunu ne gördün de aldın? Serge Aurier geldi, sağ kanada oynatamadın. Kaan geldi, oynatamadın. Frankowski geldi, oynatamadın. beş. Sağda beş. Solda Sam Adekugbe geldi. Hatay'dan deprem zamanı altı. Angelino gibi adam geldi. Onu da kaçırttın yedi. Yok istemiyorum Derrick Köhn'ü isterim dedin. O geldi. üç ay sonra onu da gönderdin sekiz. O da olmaz dedin. Monaco'dan Jakobs gelsin dokuz. Bak dokuz tane gitti çöp. Cuesta on. Defans pozisyonunda on tane adam saydım size. on tane adamdan ulan onu da suçlu bir sen mi masumsun be kardeşim? Bir tane adam daha bir iyi bir noktaya gidemez mi ya? Bırak abi yani hani bunlar diyelim ki velev ki bunlar on üzerinden beşlik oyuncu. Abi birini de yediye çıkart sen ya. Bir tanesinde de sen bir dokun da bu on üzerinden beşlik adam yedi olsun.
Oğlum Muslera ile, Torreira ile, Icardi ile ben de teknik direktör olurum. Icardi'nin neyini daha yukarıya çıkartacaksın? Adam zaten top class. Dünyanın en iyi beş forvetinden biridir. Bu, bundan daha bunu çıkartamazsın ki zaten. Adam kendi zaten şov yapıyor. Muslera zaten Muslera abi. Muslera yukarıya taşıyamazsın ki. Herif zaten Türk spor, Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük kalecisi. Bunu daha sen yukarıya zaten çekemezsin. Bu zaten Muslera. Torreira'yı, Mertens'i yukarıya çekebilir misin abi? Herifler zaten dünya çapında futbolcular. Bunlar zaten sıfır risk. Müthiş futbolcular. Bunlar zaten oynuyor. Abi sen Sara'yı biraz yukarıya çeksene. Bu adam Y P T'de birincilik seviyesi haline geldi. Bak devam edelim. Ee, on tane saymıştım. on bir Sara. on iki Kerem Demirbay. Oğlum bu sana gelene kadar Bundesliga'da ilk on bir oynuyordu. Bu nasıl bu hale düştü bu adam? Ee, Tete. O Brezilya milli takımda oynayacak deniyordu bu herif. E, kaç etti? on iki. on üç. Ziyech. Bu hale nasıl getirildi abi bu adam? Ziyech gibi adam bu hale nasıl getirildi? Hiçbir şekilde kullanılamadı adam. on dört. Zaha. on beş. Bak Premier Lig tarihinin en ikonik on futbolcusundan biridir. Bırak geçtim bak Crystal Palace'ı falan. Bak Premier Lig tarihinin diyorum en ikonik on futbolcusundan biridir. Bana göre Wayne Rooney seviyesidir bak. Harry Kewell seviyesidir. Ryan Giggs seviyesidir bak. Müthiş bir futbolcu. Ben inanamıyorum bu hale getirip kaçırttık adamı. Niye? Dakika doksan olmuş. Zaha kenarda oturuyor. Yusuf Demir oyuna giriyor abi. Senin da sen senin inatlaştığın adam Zaha. Bu, bu kulüp ona sekiz milyon maaş ödüyor. Sen ne bu can çekişen haliyle bu kulüp sekiz milyon maaş ödüyor bunu, bu adama. Sen bundan mı uğraşıyorsun? Oynatsana adamı. Kay, kazanmaya çalışsana abi. Böyle bir şey olabilir mi? Huyuna suyuna gitsene. on beş tane adam saydım. Bak Kerem Aktürkoğlu kaçarak gitti. on altı. Daha yani şu Vinicius Junior geçen sene gelen forvet. Ne, ne vardı abi, ne kötü. Niye devam etmedin ondan? on yedi. Batshuayi abi. Ne yaptı Batshuayi? Geçen sene otuz tane gol attı Fener'de. Galatasaray'a geldi, sezon başı şov yaptı. Ondan sonra adamı bitirdi, yok etti. Adam forma göremiyor abi. Ya son yirmi dakika falan da girmiyor. beş sıfır öndeyiz gene girmiyor abi. Böyle bir yönetim, böyle bir idare şekli olabilir mi? Sen böyle yaparsan bu yirmi tane adam tabii kaçar, ziyan olur gider. Sonuç olarak ben Okan'ın bir tane dahi futbolcu geliştirebildiğine ben inanmıyorum. Bana göre öyle bir şey yok yani, sıfır. Şimdi gelelim, e, bir saattir söylüyorum bir türlü gelemedim. Fenerbahçe maçına. Galat- Fenerbahçe Galatasaray Türkiye Kupası çeyrek final maçı tamamıyla ve tamamıyla Okan Buruk'un ne yapacağıyla ilgili. İnatlaşır da kendi bildiği kadroları çıkarsa yemin ederim Fenerbahçe bu sefer bizi beşlik yapacak. Bak aynı sezon hem Fener'den hem Beşiktaş'tan beş yediğimiz ilk sezonu yaşayacağız. Bak olacak söylüyorum. Çünkü adam uğraşıyor bunun için. Resmen uğraşıyor. Bak gidin Polonya milli takımında Frankowski'yi izleyin. Galatasaray gelene kadar Lens'ta Frankowski'yi izleyin. dört dört ikinin sağ beki mi? üç beş ikinin Sağ kanadıma. Şimdi bu adam sağ bek ben değilim diyor zaten. Bak her oynadığı maçta bak kardeşim diyor beni burada oynatmayın sizi yakarım. <laughs> Çünkü diyor ben bunu oynayamıyorum. Şimdi bak her maç hata, her maç hata. Abi bak bu adam senin sisteminde oynayacak adam değilse almasaydın. Devşirip başka bir şey yapmaya çalışıyorsan otuz yaşında olmaz artık, geçmiş. yirmi yaşındaki çocuğu değiştirirsin. Ama otuz yaşındaki adam on beş senedir bunu oynuyor. Gelmiş otuz yaşına. Daha gelip de sen bu adamdan başka bir şey çıkartamazsın otuz yaşından sonra. Şimdi sol kanatta zaten Allah'a emanet Eren diye bir çocuk var. Ne etliye karışıyor, ne sütlüye karışıyor, ne bir çalım yeteneği var, ne bir adam eksiltme var. Hasbelkader iki tane defansta top keserse mucize sonucu kesiyor. Onun dışında takıma katkı sıfır. Şimdi defansta Abdülkerim'le Davinson kendini yırtıyor. Yerden yere atıyor. Bir şey oraya top bir şekilde oradan uzaklaşsın. Önlerinde Torreira garibim. Zaten o, yani o, o çocuğa var ya ayıp oluyor gibi bir şey. Eşek gibi sağa koş, sola koş, geri koş, öne koş. Her maç on tane top kap yetmiyor. otuz metreden şut at, gol at. Bak Fener'e attı uzaktan. Beşiktaş'a attı. Ne yapsın abi bu adam sana daha? Bak bu sene Fenerbahçe ceza sahası dışından, Beşiktaş'a ceza sahası dışından, biri Kadıköy'de, biri Dolmabahçe'de her yerde atıyor. Bir de bunları da yapıyor çocuk. E, en son diyecek ki kardeşim ben daha geçip kaleye de iki tane benim kurtaracak halim yok ki. Koysana yanına Lemina'yı. Der sen kimle inatlaşıyorsun? Bak bırak gerçekler ortada bak. İstatistikler ortada. Premier Lig'in geçen sene bu sene içinde olduğumuz sene en çok top kapan üçüncü oyuncusu mu ne? Ya da dördüncü. Kendi takımının birincisi falan. Böyle bir adam. Sana bunu almışlar. Al kullansana abi. Kullansana daha neyi, bunu nasıl yedek oturtursun? Ya bir futbolcunun sana uyum sağlaması için, kendi özgüvenine kavuşması için, kendini ispat etmesi için oynaması lazım. Sen adamı alıp koyuyor o kenara yanına. Daha adam biliyor ki bir daha oynayamayacak. O da sana ona göre hareket ediyor. Ne yapsın abi herif? Biliyor çünkü. üç gol atıp sekiz tane de çizgiden çıkarsa o ilk on bir oynayamaz bununla. Çünkü bunun kafa sabit. İkinci bir fikri açık değil anladığımız kadarıyla. Hani şunu yapayım, şunu şöyle olsun, bunu denedim olmadı. Bir de yeni bir şey deneyeyim gibi bir şey, yani böyle bir şey göremiyoruz yani. Bak Fatih Hoca olsa şimdi Morata'yı denedi değil mi mesela on numara pozisyonda. Baktın kaç maçtır olmuyor abi. Olmuyor. Çünkü adam o pozisyonun adamı değil. Ee, ömründe böyle bir şey belki oynamamış. Ben ben bir futbol sever olarak Morata'yı hayatım boyunca bu pozisyonda izlemedim. Bu çocuk Atletico Madrid'in forvetiydi. Milan'ın forvetiydi. Chelsea'nin forvetiydi ama forvetti. Ya on numara gibi alayım, top taşıyayım, sağa kaçırayım, sola kaçırayım. Bu böyle bir şey yoktu ki abi. Bu, bu çocuğun işi değil. Koyuyorsun o da garibim hiçbir şey yapamıyor tabii. E koy ceza sahasına bakalım olacak mı olmayacak mı? Ha illa oynatacaksan iki forvet oynat abi. Tam buna göre bir taktik bul. Ama bu işten vazgeç yani. Bu on numarada buna ısrar etmek bütün takımı bozuyor. Bak söylüyorum abi, Pele gibi gelen Sara'ya ne oldu? Bu kadar nasıl düşebilir bu adam?
Eğer Fener, bak ben Beşiktaş maçı öncesi ne dedim? Burada herkes yorumlara helal olsun yazmış. Bu ben çok bildiğim için değil ki. Doğru kadroyla çıkmazsan Adana Demirspor da seni yener. Çünkü sen takımı, bütün takımı bozuyorsun. Okan Buruk'un bir an önce, ya bana göre iş işten geçti zaten, geçmiş olsun da ee, bir an evvel kesinlikle kimseyle inatlaşmadan herkesi doğru düzgün kendi pozisyonunda oynatıp en güçlü on birine dönmesi lazım. Başka türlü bu işin içinden çıkamaz. Beşiktaş maçı kadrosu Muslera, me- mecburen Eren, yanına Abdülkerim, Davinson, mecburen Frankowski. Çünkü başka elinde bir alternatif kalmadı. Ha belki bilmiyorum tam kuralları zırt pırt değişiyor. Bu ligde kırmızı kart gören Türkiye Kupası'nda oynamayarak onu geçire, geçiştirebiliyor mu falan, böyle bir şey var mı bilmiyorum. E varsa ben Cuesta'yı oynatırım. Cuesta'yı sağ bek oynatırım. Daha önce oynuyordu. E, ortada Torreira, Lemina, asla bunu bozmam. E, önlerinde Mertens, sağ Barış, sola Yunus, forvete Osimhen. Senin başka kadron yok. Başka elinde kanat oyuncun yok. Sana sezon başı Oğuz Aydın'ı al, Oğuz Aydın'ı alın, Oğuz Aydın'ı alın diye bin kere söylendi. Ne dedin? Gerek yok, benim elimde dedin on tane kanat var. Nerede abi o kanat oyuncuları şimdi? Kerem'i kaçırttın, Ziyech'i kaçırttın, Tete'yi kaçırttın, Zaha'yı kaçırttın. Kala kala elinde Barış'la Yunus kaldı. Yunus on beş haftadır gol yok, asist yok herhalde. Ee, Barış da garibim, o da insan yani. Bir yere, bir yere kadar hani onun da gücü. Barış'ı çok seviyorum. Çok büyük mücadele gösteriyor. Gerçekten doksan altı iki bin jenerasyonundaki büyük Galatasaraylı futbolcular gibi oynuyor. Okan hocası gibi oynuyor. Futbolcuyken Okan Buruk gibi oynuyor. Olağanüstü Galatasaray tarihinin o pozisyondaki en iyi futbolcusudur Okan Buruk. Gelmiş geçmiş kendi pozisyonunun en iyi futbolcusudur. Onun hiç kimse yanına bile yaklaşamaz futbolcu olarak. Ama maalesef gelinen noktada artık delirtmek üzere hepimizi. Çünkü bir inattır gidiyor. Bir böyle ısrardır. Aynı hatada defalarca ısrar etmektir gidiyor. E sonunda da maalesef e, hepimizi üzecek neticeler olur. Biz Ben isterim ki Galatasaray Okan Buruk'la Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsun. Ama ne Şampiyonlar Ligi'nin, Konferans Ligi'nde ilk yüze giremez bu vaziyetle. Konferans Ligi'ne giremez ya. Bu, bu, bu şekilde. Ben Okan Buruk'un yardımcılarının da kim olduğunu bilmiyorum. Yani orada da bir katkı alındığını ben inanmıyorum yani. Ben Okan Buruk'un yerinde olsaydım hiçbir komplekse falan kapılmadan çok tecrübeli birini yanıma oturturdum. Yani bu, bu sana fayda yani. Bu seni küçülten bir şey değil ki. Bu sana fayda. Bu, bu adam gelecek, sen, sana yardımcı olacak zaten yani. Hele bu Galatasaray scouting'i ben bir daha yani hiçbir şekilde bir transfere karıştırmam. Lan bu nasıl bir şey? Lan bir tane futbolcu tutmaz mı abi? Cuesta, Jakobs, Jelert. Daha şimdi sayarım da çok uzuyor. Ya bu, bu kaç milyon euro verdik biz bu adamlara ya? Bak elli milyon euro en az. Ne oldu abi bu? Nasıl bir şey bunlar?
Bir tek içlerinde Sara için, yani geçen seneki ve ondan önceki sene Norwich City performansını biliyorum. Sene başındaki halini de hatırlıyorum ama bu vaziyete nasıl düştü bu adam? Ona hala aklım sırrım onu almıyor. Sıfır ikili mücadele, sıfır top kapma, sürekli top kaybı. Kim dokunsa düşüyor. Çok güçsüz, sıfır şut, sıfır asist, sıfır gol. Bu hale nasıl geldi ben anlamadım. Netice itibariyle Beşiktaş maçı öncesinde söylediklerimi yine söyleyeyim. Eğer gene hata yaparsa, eğer yanlış kadroyla çıkarsa, eğer yanlışlarında ısrar ederse beş Fenerbahçe bizi beşlik yapar. Tarihimizde ilk defa aynı sezon hem Beşiktaş'tan hem Fener'den beş yemiş oluruz. Bunu da söyleyeyim. İsterseniz bana kızın. Ama ben gerçeği söylüyorum. Videodan arkadaşlar şimdilik bu kadar. Aa, videoyu izleyen arkadaşlar yorumlarını bekliyorum. Zaten orada yazışıyoruz, konuşuyoruz. Canlı yayın falan açmıyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Yani üç saat falan sürüyor. O, o yüzden yani yapamıyorum. Ee, böyle bir süre daha böyle. Belki sonra canlı yayınlarla devam ederiz, konuşuruz, sohbet ederiz. Ee, kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.